Bugün İsmail açıklama yapıyor. Diyor ki Fenerbahçe düşmanlığı nedir diyor. Ya hala bütün takımlar Fenerbahçe'nin karşısında muhteşem top oynuyor, Fenerbahçe düşmanı. İki, Fenerbahçe'nin parası çok daha fazla çarçur edildi.
Oynamasınlar.
Bakın Fenerbahçe bu lig başında daha ilk hafta ben ne dedim?
Oynamasınlar.
Kadro derinliği ve kadro zenginliği olarak en kötü takım Fenerbahçe dedim bu anlamda. Neden böyle dedim? Kadro mühendisliğinin doğru yapılmadığını ben zaten görüyorum ya. Sen iki tane sol ayaklı stoperle devam ettin. Ferdi Kadıoğlu'nu her yerde oynattın Joker gibi. Niye? Bek bulamadın, alamadın o dönemde.
Evet maalesef.
Ya neler yaşadın?
Ama yani 5 tane sağ bek istemişti şey. Jorge Jesus.
Orta sahaya almışsın 10 tane futbolcu, santraforun yok ya. Ya bana söylesin değerli izleyenler. Bakın bir takımı stoperin var Kimci sattın. Mecbur kaldı. Çünkü koydu bedeli, bir transfer bedeli koyuluyor. Bu rakamı getirince transfer olmak zorundaydı ve Napoli bu parayı verdi. Ya o zaman sen o parayı alıp üstüne daha fazla para koyup daha iyi bir stoper alacaksın ya.
Orada zaaf var. Onu da yayından önce söyledi.
Fenerbahçe futbol böyle. Futbol böyle, yöneticilik böyle.
Serhat Başkan dedi ki ya sen
Sen para vermedin demiyorum Sayın Başkanım. Çok da para verdin. Eminim herkesten çok sen üzülüyorsun. Hem para verip, hem emek verip, hem zaman harcayıp.
evet.
Ama böyle olmaz. Yöneticilik, başkanlık bu değil.
Ben de o yönden söylüyorum yani şey, çünkü Aziz
Kadro mühendisliğini doğru yapacaksın. Bunu söylemeye çalışıyoruz.
Evet anladım.
Yıldırım başkanımız gibi birinci adam, şimdi Aziz Yıldırım başkanı bir lider yani.
Lider demek istediniz evet. Evet.
Ya futbolu bilir ya. Yöneticiliği bilir ya.
Ya şimdi
Yeri geldiği zaman sesini yükseltmeyi
Biz isterseniz dinleyelim
ona
bilir ya.
bakalım ne diyecek.
o şeyden de büyük bir farkla da aldı yani seçimi ama giydiği ateşten gömlek hakikaten sonradan farkına vardı. Dedi ki yani belki de Aziz Başkan ne kadar büyük bir başkan olduğunu şimdi kendisi de kabul ediyor.
Kendisi daha iyi anlıyordur değil mi? Bence de.
Tabii yani şimdi bunu da konuşmak lazım. Bu.
Yani bakın.